Dokunma yanarsın denildi, dokunma sakın. Yanında yabanında kim varsa, kim varsa muhtaç bir bakımlık sevgiye. Her bacak asılmış bir koyuna aittir ve koksa da dokunma koksun. Yansın bırak iz düşümünde güneşin. Yanacak ne varsa niye gölge edersin? Tumturaklı cümleler, kekeme suratlar serdet aleme. Alem seni sen bilmesin. Varsın bağlarında kararmış ekin, tarlada kurumuş üzüm. Hedefe ulaşmamış sözün kalsın. Varsın arşa dalga dalga sızan, arştan taşan hüzün ve saklı sözlere bürünmüş bükük boyunlar. Kebaret karşısında sinmiş dudaklar. Varsın saklı kalsın. Bir koyuna sokulmuş eller, en tenhasında gecenin, en derununda fecrin, varsın bir yıkık yürek yönelsin Hakk'a. Hak ki geri çevirmez elbet yanan sözleri, yanmalı özler, yanmalı ki yakmalı sözleri, İbrahim gibi, İsmail gibi, Bedir'de, Hendek'te kutlu Nebi gibi. Kokmadan koyunlar temizlenmeli her yer, dokunmalı yüreklere, şu kuytu köşe geçidinde, şu tepenin inişinde, şu kaynak, su bağlanmalı yangın yerine. İnleyen her kalbe, yanan her yüreğe, açılan her avuca damla damla dolmalı ki müntekim olan intikam almalı. Dokunulmayan, ulaşılmayan, tutulmayan el kalmamalı. Ey insan, senin olduğun yerde sahte gülüşler, sahte sözler, sahte yüzler can bulmamalı.